Hepimizin elinde öldürme gücü var. Ama insanlar bunu kullanmaktan korkuyor. Kullananlar ise hayatın kendisini kontrol ediyor. Bu sözlerin sahibi kimdi? Gece saatlerinde insanların evlerine girip onlara işkence ve tecavüz eden, Gece Avcısı lakabıyla bilinen Richard Ramirez'e aitti. Cinayet günlüklerine hoş geldiniz. Ben Oktay. Richard Ramirez, Julian ve Mercedes Ramirez'in beş çocuğundan en küçüğü olarak yirmi dokuz Şubat bin dokuz yüz altmışta Teksas'ın El Paso kentinde dünyaya gelmiştir. Aslen Meksikalı olan Ramirez'in babası Julian, demir yollarında işçi olarak çalışmaktaydı. Eski polis memuru olan Julian, Richard da dahil beş kardeşine fiziksel istismarda bulunan birisiydi. on iki yaşlarında Vietnam Savaşı'ndan dönmüş olan kuzeni Mike, Richard'a sürekli Vietnamlı kadınlara yaptığı işkence ve tecavüzleri anlatıp çekmiş olduğu Polaroid fotoğrafları Richard'a gösteriyordu. Richard'ın en çok dikkatini çeken ise kuzeni Mike'ın başı kopmuş bir kadınla çekindiği fotoğraftı. O yaşlarda esrar içmeye başlamış ve kuzeni Mike'dan insanlara suikast düzenleme üzerine eğitimler almıştı. Anne ve babası ise onu eğiteceğini düşündüğü için sürekli Richard'a fiziksel şiddet uyguluyorlardı. O yüzden geceleri evden kaçıp mezarlıklarda uyumaya başlamıştı. dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üçte kuzeni Mike, karısı Jesse ile tartışmalar sırasında otuz sekiz kalibrelik bir tabanca ile öldürdüğü sırada Richard da yanlarındaydı. Mike, akıl sağlığı yerinde olmaması sebebiyle Jesse'nin cinayetinden suçlu bulunmadı ve dört yıl boyunca kalacağı Texas Eyaleti Akıl Hastanesi'ne yatırıldı. Bu olay Richard'ı içine daha da kapanıklaştırmış, ilerleyen süreçlerde L S D içmeye ve satanizme ilgi duymaya başlamıştı. Gençlik çağının başlarında hırsızlığa başlamış, şiddeti tecavüzle birleştiren Richard, girmiş olduğu otelde misafir olan bir kadına tecavüz etmeye çalışırken kocası tarafından yakalanıp etkisiz hale getirilmişti. Teksas dışında yaşayan çift mahkeme zamanı tanıklık etmek için geri dönmediklerinden Richard'a yapılan suçlamalar düşürülmüş ve serbest bırakılmıştı. Richard Ramirez ilk kurbanı on Nisan bin dokuz yüz seksen dört yılında yaşadığı otelin bodrum katında önce tecavüz edip ardından döverek öldürdüğü dokuz yaşındaki May Luing adlı kız çocuğuydu. Bu cinayet ancak iki bin dokuz yılında cinayet alanındaki numunelerin Ramirez'in D N A'sı ile eşleştirilmesi sonucu ortaya çıkmıştı. Cinayetlerine devam eden Ramirez, yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz seksen dörtte yetmiş dokuz yaşındaki Jenny Vinco'yu yatağında uyurken defalarca kez bıçaklamış, boğazındaki kesikler o kadar derinleşmişti ki başı kopmak üzereydi. bin dokuz yüz seksen beş yılında vahşiliği ve cinayetleri daha fazla hız kazanmaya başlamıştır. yirmi yedi Mart tarihinde Kaliforniya'da gece saatlerinde altmış dört yaşındaki Vincent Zazzara'nın evine giren Ramirez silahıyla uykusundaki Vincent'i öldürmüş, kırk dört yaşındaki eşi Lavinia silahın sesine uyanmıştır. Fakat Ramirez, Lavinia'nın ellerini bağlayıp işkence ederken ona değerli eşyaların nerede olduğunu sormuştu.
Eşyaları ararken ellerin bağını çözen Lavinia, yatağının altındaki av tüfeğini çıkartmaya çalışırken Ramirez tarafından üç kere vuruldu. Mutfaktan bulduğu bıçakla Lavinia'nın gözlerini çıkartıp mücevher kutusunun içine yerleştirdi. Polisler ipucu olarak sadece çiftin yataklarında buldukları ayakkabı iziydi ve önceki cinayetlerle bağlantılı olarak olay yerindeki mermilerin birbiriyle eşleşmesiydi. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen beş gecesi Ramirez, Kaliforniya'nın Monrovia şehrinde çaldığı bir arabayla seksen üç yaşındaki Mabel ve seksen bir yaşındaki engelli kız kardeşi Florence'nin evinde durdu. İlk önce evin mutfağına giren Ramirez bir çekiç bularak Mabel'in yatak odasına girerek dövmeye başladı. Ellerini bağlayıp elektrik verip çarpılmasını izledi. Florence'nin odasına girip tecavüz etmeye başladı. Ardından Mabel'in odasından aldığı rujla Florence ve iki kız kardeşin yatak odalarının duvarlarına pentagram işaretini çizdi. İki kardeşi hastaneye kaldırdılar. İki gün boyunca komada kalan kardeşlerden Mabel hastanede hayata tutunamadı ve öldü. Genellikle gece vakitleri yaşlıların evlerine girip kocalarını öldürüp eşlerini bağlayıp onlara işkence edip tecavüz etmeye, mücevherlerini çalıp onlara şeytana yemin ettirmeye ve satanizm işaretlerini evlerin duvarlarına çizmeye devam etti. Los Angeles ve Kaliforniya arasında mekik dokuyan Ramirez, yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz seksen beş gecesi Kaliforniya'nın Mission Viejo şehrinde James Romero'nun evine girmeye çalışır. Fakat on üç yaşındaki oğlu Junior Romero uyanıktı. Dışarıdaki sesleri duyup ailesini uyandırınca Ramirez evdeki ışıkların yanıp sesleri duymasıyla oradan kaçar. Evin dışına çıkan James arabanın rengini ve plakasını alarak polise başvurdu. Aynı gece Bill ve Inez Erickson'un evine giren Ramirez yatak odalarında uyurken silahın tetiğini çektiği sırada sese uyanan Bill'in kafasına doğru üç el ateş eder. Ardından Inez'i yumruklamaya başlayıp başka bir odaya sürükleyerek götürüp kravatlarla dolaba bağlayıp tecavüz eder. Ona şeytana yemin etmesini ve gece avcısının burada olduğunu söylemesini ister. Inez Erickson, Ramirez gittikten sonra kendini çözüp komşularına koşarak onlardan yardım istemiştir. Ağır yaralı eşini hastaneye kaldırırlar. Doktorlar Bill'in kafasındaki iki mermiyi çıkarır ve Bill hayatta kalmaya devam eder. Inez saldırganı polislere ayrıntılı bir şekilde anlatır. Polis Romero'nun ve Erickson'ların evindeki ayak izlerini alır. Çalınan araba ise yirmi sekiz Ağustos'ta Los Angeles Wilshire Center'da bulunur. Ramirez'in arabayı delil bırakmamak için özenle temizlemesine rağmen polis dikiz aynasından parmak izini bulurlar. Bu parmak izi yirmi beş yaşında Teksaslı trafik ve uyuşturucu ticareti suçundan uzun bir sabıka kaydı bulunan Richard Munoz Ramirez'i işaret ediyordu. Kolluk kuvvetleri on iki Aralık bin dokuz yüz seksen dörtte Ramirez'in bir vesikalını medyaya vermeye ve oto hırsızlığı için tutuklama kararı çıkartırlar. otuz Ağustos bin dokuz yüz seksen beşte Ramirez, Kaliforniya'daki neredeyse her gazete ve televizyon kanalında baş haber haline geldiğinden habersiz, kardeşini ziyaret etmek için Arizona'nın Tucson şehrine giden bir otobüse biner. Kardeşiyle Yerleşemedikleri için otuz bir Ağustos sabahı Los Angeles'a geri döner. Döndüğü gün bir markete giren Richard Ramirez, bir grup yaşlı Meksikalı kadın onu korkuyla El Matador diyerek bağırarak onu tanır. Ramirez yüzünü gazete rafındaki ön sayfalarda gördüğünde mağazadan panik halinde kaçmaya başlar. Santa Ana Freeway'i geçtikten sonra bir kadını kaçırmaya çalışır. Ancak onu takip eden kişiler tarafından kovalanır. Bir süre peşindekilerden kaçabildikten sonra sonunda bir grup insan tarafından yakalanır. Gruptaki biri metal bir çubukla onun kafasına vurur. Yere düşen Ramirez polis gelene kadar dakikalarca dövülür. Duruşma için jüri seçimi yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde başlar. İlk mahkemesinde Ramirez üzerine pentagram çizilmiş bir elini kaldırır ve Hail Satan, yaşasın şeytan diye bağırır. üç Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde Los Angeles Times bazı hapishanenin çalışanlarının Ramirez'in savcıyı mahkeme salonuna sokacağı bir silahla vurmayı planladığını duyduklarını bildirir. Sonuç olarak dışarıya metal dedektörler takılır ve giren insanlar üzerinde yoğun incelemeler yapılır. on dört Ağustos'ta jüri üyelerinden biri olan Phyllis mahkeme salonuna gelmediği için duruşma durdurulur. O günün ilerleyen saatlerinde dairesinde vurularak öldürülür. Jüri korku içindeydi. Çünkü Ramirez'in bu olayı bir şekilde hapishanenin hücresinden yönetip yönetmediğini ve diğer jüri üyelerine ulaşıp ulaşamayacağını düşünüyorlardı. Ancak daha sonra bir otelde aynı silahla intihar eden erkek arkadaşı tarafından vurulduğu ve öldürüldüğü için Ramirez'in Phyllis'in ölümünden sorumlu olmadığı tespit edildi. yirmi Eylül bin dokuz yüz seksen dokuzda Ramirez tüm suçlamalardan hüküm giydi. on üç cinayet, beş cinayete teşebbüs, on bir cinsel saldırı ve on dört hırsızlık. yedi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzdaki duruşmanın ceza aşaması sırasında Kaliforniya'nın gaz odasında ölmeye mahkum edildi. Ölüm cezasından sonra gazetecilere yaptığı açıklamada "Büyük anlaşma, ölüm toprakla gelir, Disneyland'da görüşürüz" dedi. Duruşma bir nokta sekiz milyon dolara mal oldu. Bu duruşma bin dokuz yüz doksan dört yılında Simpson cinayeti davasına kadar Kaliforniya tarihindeki en pahalı duruşma oldu. yirmi üç yıldan fazla bir süredir ölüm sırasında olan Ramirez, yedi Haziran iki bin on üç tarihinde Kaliforniya Marin General Hastanesi'nin B hücreli bölümünde lenfomanyaya bağlı komplikasyonlardan dolayı öldü.